Yaklaşık 2 sene önce Mayıs ayının sonunda çok sevdiğimiz bir aile dostumuz, hatta aile dostumuz demek bile az olur, ailemizden birisi vefat etti. Ve yani bu ailede bir şok etkisi yarattı. Hemen herkes işini gücünü bıraktı. Bütün cümle alem aldı arabasını, kimisi otobüsle gitti. Böyle resmen bir konvoy halinde gittik. Fakat biz sonra yavaş yavaş gitmeye karar verdik. Konvoydan ayrıldık. <clears throat> Normalde Ayvalık, yani Ayvalık'ta yaşıyordu bizim merhum. Ayvalık'a yani normalde 5-6 saat falansa biz 10 saatte gittik Ayvalık'a. Yani biraz daha böyle kültür turu yapalım dedik işte Bursa, Mursa falan. İlk sene önce Bursa'ya gitmiştik ilk defa. Orada İskender falan yemiştik. Sonrasında Ayvalık'a vardık, böyle akşam saatlerinde vardık. Böyle tabii herkes üzgün. Yani bir ağlama falan yok ama herkes hani surat bir karış. Öyle şöyle bir güzel bir kolonyamızı da dökelim. Herkes kötü bir durumda yani, özetleyebilirim böyle. Ev eski. Hani böyle orada vardır ya böyle eski Rum evleri falan. Onlardan bir tanesiydi. Zaten kendisi Rum bir adamdı. Fakat Türkleşmiş bir Rum. Tabii oteller falan kiralandı. İşte evde kalanlar oldu falan. Yaklaşık bir 10 gün sürecekti her şey. 10 gün sonra herkes dağılacaktı. Biz de hepimiz ikinci, üçüncü günde yetiştik oraya. Sonra bizim bir hiç sevmediğimiz bir akrabamız geldi. Aydın dayı. Şimdi Aydın dayı toplum bilimle uğraşmayı seven fakat sonrasında sadece aşk üzerine uğraşan alaylı bir toplum bilimci diyebiliriz. Yani eğitim üzerine fazla bir, hatta hiçbir deneyim yok fakat bayağı okumuş etmiş bir herif. Ama entelektüel değil. Aydın dayı bizi sürekli sıkıştırıyor işte. Gelin konuşalım falan filan. Bizim benden 4-5 yaş büyük bir kuzenim de geldi oraya. Diğer kuzenlerim gelemedi. Sadece teyzemler ve amcamlar geldi. Aydın dayı bir iki gün yine bizi işte 5. 6. güne kadar şey yapmaya çalıştı. Tutmaya çalıştı, konuşmaya çalıştı falan. Biz yüz vermedik. Bir şekilde kaçtık oradan. Cenaze işlemleri olduğu gün işte toprak attık falan. Hepimiz aşağı yukarı toprak attık. Çünkü hepimizin üzerinde emeği olan bir adamdı. Karizmatik bir adamdı. Neyse, merhumun üzerine iyi ve iyi ya da kötü bir şey konuşmak istemiyorum. O günün akşamı herkes bir rahat moda girdi. Çünkü beni gömdükten sonra benim adıma üzülmenize gerek yok demişti merhum.
Biz onun dediği gibi yaptık. Yani bir vasiyetnamede yazmış bunu. Hepimiz hazır Ayvalık'ta 3-5 gün daha kalacağız. Hani yazlık da yer. Hani Haziran olmuş. Yazlık, yaz sezonuna girmişiz. Şöyle güzel bir eğlenelim dedik. Herkes böyle kakara kikiri takılıyor. İşte yine bir yandan da merhumu anıyoruz. Merhumun anıları falan böyle güle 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 anlatıyoruz. Akşamına ben kuzene dedim. Ya bu artık Aydın dayıyla konuşmamız lazım. 5 gün daha gitmez oğlum bu. Yani Aydın dayıyı 5 gün daha tutamayız. Bu adam bizi akşam yatağımızdan uyandırır, konuşturur dedim. Tabii haklısın Berkin'cim dedi bizim de kuzen. Gittik Aydın dayıya. Bak şimdi Aydın dayı şöyle bir adam. Bir şekilde kim olursa olsun, istediği kadar kapalı bir kutu olsun, bir şekilde seni istediği yere getirebilir. Sana o aşkını konuşturuyor bir şekilde. Normal konuşturamıyor mu? Bir şekilde seni rakıya çağırıyor. Rakıda zaten aşkı yardırıyorsun zaten rakıda. Böyle duygusallık da veriyor biraz. Öyle özel müziklerin olduğu meyhanelere gider. Çok akıllı bir adamdır o konuda. Şimdi biz de teslim olduk yani. Yoksa bu 5 gün geçmez. Aydın dayı gel konuşalım dedik. Hani sana bir şeyler anlatacağız dedik. Yani sanki biz ona gönüllü gidiyormuşuz gibi bir etki oldu. Aydın dayı tabii tamam dedi, gidelim. Arkada hani salonun şurası salon. Bir arka şöyle arka çaprazında bir misafirlik var. Küçük. Oraya gittik. Orada bayağı hani sadece bir iki tane, üç tane çekyat var. Bir halı falan. Dedim ki çekyatlara oturalım yani. Aydın abi gel oturalım. O da dedi ki hayır. Çekyat olmaz. Halıya oturacağız dedi. Halıya oturduk. Bak şöyle yaptı. Şöyle. Ben onun sağ çaprazına, benim kuzen onun sol çaprazına oturdu. Sonra dedi evet gençler anlatın bakalım dedi. Şimdi benim kuzen anlatmaya başladı. İşte böyle böyle benim şu kızdan hoşlanıyorum, bayağı flört ediyoruz, peşinden koşuyorum ama uzun zaman sonra ilk defa bu kadar takılı bir ilişkiye girdim dedi. Hani kız bana gönül veriyor ama ben ona bir türlü ulaşamıyorum. Karşı sinyal alamıyorum ama bir yandan da biraz da sinyal alıyorum. Yani çok ortalarda bir yerdeyim. Temalı böyle çok devamını tamamını hatırlayamadığım bir anı anlattı bana. Ben de kendi sırama geldim. O zamanki dönemi anlattım biraz. İşte böyle böyle dedim. Hani şu durum, bu durum, bu durum, bu durum. İşte anlattım. O da bana dedi ki aslında hepimizi bir durdurdu. Çünkü şöyle onun bir ermiş bir özelliği var. Şu perdeyi biraz çekeyim.
Ben ona ermiş özelliği diyorum. Anladığı zaman durduruyor. Dur Berkin diyor. Ben tam anlatıyordum işte bak kız şöyle işte bana cevap da veriyor. Bir adım ileri geçiyor hop dur dedi. Şimdi şu ceketi vardır Aydın abinin. Aydın dayı, Aydın abi. Biz rastgele ağzımıza ne geliyorsa söylerdik. Ceketinin şöyle bayağı aşağı giden bir cebi var. O Acun gibi bir adamdı. Her hafta o ceketi giyerdi yazın. Yazın Acun'a dönerdi yani. İşçi gibi hani o işçi şeyler var, kargo pantolonları falan. Bayağı cepli. Hep çok cepli giyinmeyi seven bir adamdı Aydın abi. Ama yazın sadece çok uzun cepli bir şey giyerdi. Neyse çok detay veremedim. Vermek de istemiyoruz. Yani o ceket aklımdan çıkmıyor bir türlü çünkü. Cebinden şöyle iki tane not kağıdı çıkardı. Sanki daha önceden hazırlamış gibi bana ve kuzenime verdi. Sonra böyle yavaş yavaş yaptı bunu. Tabii çok acele etmedi. Bir tarafından Ikea kalemini böyle bana verdi. Hop kuzenime verdi. Çok yavaş yaptı bunları. Biz böyle of hadi ya olduk. Telefonu çıkartalım da biraz oynayalım bari falan olduk. Yani çok hani hayat durdu orada biraz. Sonracığıma dedi ki beyler bakın bu dediklerimi iyi dinleyin. Hatta bunları yazın. Çünkü size bu kalemi ve notu o yüzden verdim. Bu vereceğim öğütler size okullarda öğretilecek olan o integraller, türevler, onlardan bunlardan mesela bu YKS sınavlarından daha çok işinize yarayacak dedi. Belki bu vereceğim taktik size zengin olmanızı sağlayacak dedi. Biz de tabii aa Aydın abi falan olduk. Anlat abi dedik. Dedi ki bir aşkın aşk olduğunu anlamak için karşılıklı, yani iki tarafın da karşılıklı birbirine temas etmeyi istiyor olması lazım dedi. Böyle ortamda durduk. Dedi bunları yazın. Tek tek böyle kelime kelime söyledi ve bunları teker teker yazdık. Sonra şöyle omuzlarımızdan tuttu, kalktı. Dedi çok güzel bir sohbetti gençler. Hepinize hayırlı akşamlar. Ve salona gitti. Biz tabii kuzenle biraz bu konu üzerine konuştuk. Ama tabii ani bir düşünce darbesi olduğu için çok bir şey anlayamadık. Ama kalkalım dedik hani burada terlemeyelim. Gittik salona ve o gidiş o gidiş. O salonu gidişten Yaklaşık hani bir sene kadar Aydın abi bizi çok şey yapmadı. E, iplemedi. Konuşmadı bile bizle, hani merhaba merhaba. Başka hiçbir şey yapmadı.